Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'mi açacağım. Balerin bir Barbie, çok güzel. Ben bunu beğendim. Ama yine bantladıkları için ben bu bandı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimin bantlarını açtım. Şimdi kutusundan çıkartıp tanıtmaya başlayacağım da kendisi çıkmak istiyorsa. Kendisini çok beğendim. Hele topuzunu çok beğendim. Şöyle pembe bir kilotlu çorabı var. Şöyle balerin ayakkabıları. Şöyle duruyor ayakları. Ayakkabısı yok. Kolları falan oynuyor rahatça. Şöyle yapabiliyor. Şöyle isterseniz döndürürsünüz. Şöyle. Gösteri de yaptırabilirsiniz. İstediğiniz şeyler. Şöyle eteği çıkabiliyor. Güzel. Böyle de oynattırabilirsiniz. Eteğini beğendim ben de. Pembe yakıştırmışlar. Güzel. Boyundan askılı. Koyu pembe elbisesi var. İncili falan. Çok süslü. Gözleri mavi. Onu çok yani bazı bebeklerin gözleri mavi olmuyor o yüzden. Çok güzel bir bebek. Bir de et bir bebek bu. Çok güzel. Et bebekleri de seviyorum ben böyle. Oynatabiliyorlar kollarını biraz. Çok güzel. Saçının sarı olmasını da beğendim. Bu bebeğe yani bir laf sokuşturamayacağım. O kadar diyorum. Burada doğum ne zaman yapıldığı falan yazmıyor burada sanırım. Burada 2013 yazıyor ama Mattel'in ne olduğunu biliyorum. Bilmiyorum işte. Sanırım 2013'te yapılmış bir bebek bu. Ama çok güzel. Evet arkadaşlar, bugün size şöyle balerin bebeğimizi tanıttım. Güzel yapabileceği mesela şöyle de yapabilir, isterseniz bunu gösteri şeylerinde falan kullanabilirsiniz. Güzel bir bebek. Şöyle size baksın. Hatta size bir balo gösterisi bile yapabilir. Mesela şöyle. Lay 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 lay. Çok güzel. Böyle dönsün, <laughs> böyle dönsün. İstediğiniz şekilde hareket ettirebilirsiniz.
Şöyle. İstediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle. Ama kafası şöyle öne yukarı fazla oynamıyor diyecektim de. Oynuyormuş. İlk denediğimde olmamıştı. Çok güzel. Askısını da beğendim böyle. Güzel bir bebek. Ama eteğine bayıldım. Ayaklarına ayakkabı da girmiyor. Çünkü balerin ayakkabıları var. Bu kadar dik olduğu için girmiyor ayakkabılar. Çok güzel. Şöyle balerin ayakkabılarının süsleri de var. Böyle. Size tavsiye edebileceğim bir bebek. Çok güzel. Ten rengine de bayıldım. Çok güzel. Kilolu çorabı, ayakları falan ek değil bunun. Çok güzel bir bebek. Onun dışında başka bir şey söyleyemem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte balerin Barbie yeni aldığım bebeğimi tanıttım. Çok güzel bir bebekti. Ve size de şurada bir yerlerde duran abone ol ve like at ve beğen tuşları var. Nerede olduğunu şu an hatırlamıyorum ama onları basarsanız çok sevineceğim. Görüşürüz.